on sekiz numara ayağına hiç basamıyordu. Birkaç gündür topallıyordu da bugün alabildik. Tamamen pert durumda duruyor. Şurası tamamen böyle yarılmış boydan boya. Şimdi kaldırıp bakacağız neyi var. Tırnağımız böyle. Kamerada niye net gözükmüyor ya? Genel olarak tırnakta bir şey yok. Tırnak arasında da bir şey yok. Sadece burada bir patlamamız var. Bunlar böyle e, sağa sola vurmayla alakalı değil. Bazı arkadaşlar sağa sola vurmadan alakalı falan diyebiliyor. Bir şey kesmiş vesaire şunu bunu diyebiliyor. Ben net gözükecek şekilde çekeyim. Bunlar genelde bakteri virüs kaynaklı oluyor. Şimdi bir temizleyelim. Ha, şimdi temizledikten sonra yara daha belirgin hale geldi. Normal bir dermatit var. Normalde bu dermatit burada olmuyor. Şu ortalarda oluyor. Bunu da bu tarafa atmış. Hayvan da basmaya basmaya buraya büyük ihtimal sinekler falan bu hale getirmiş. Daha da kötü hale getirmiş yani. Şimdi iyice tırnağı düzelteceğiz. Bir düzene bindireceğiz. Ondan sonra ilaçlayıp kapatacağız. Ek bir şey yapmamıza gerek yok ama yine bileğe şiştiği için ayrıca e, bir arkadaş da bileğinin şiştiğini söylemişti ineğinin tırnak bakımından sonra. Eğer bilekler böyle şişse, bu bayağı şiş zaten belli. Özellikle şuralar şişse e, ve ayakta herhangi bir yara yoksa mecburen antibiyotiğe başlamanız lazım. Bunu yani dışarıdan bir yere patlatarak falan boşaltma şansınız yok. İltihap eklemde oluyor. Kulak arkasına yaptığımız iğne vardı. Onu zaten ee, sordu, soran kişilere yorumda söylemiştim. Kulak arkası iğneyi yaptığımızda dört beş gün içerisinde bu iniyor. Ama ayağı da iyicene kontrol etmemiz lazım. Eğer ayak yaralıysa yaptığımız iğnenin hiçbir faydası olmaz. Hem ayağı iyileştirmemiz lazım hem iltihaba. Bir tane tırnağımızı yaptık. Şimdi diğerini yapıyoruz. Burada ne kadar bir fazla tırnak olduğunu size göstermek istedim. Şöyle gördüğünüz gibi neredeyse bir parmak fazla tırnak var. Yani şöyle dışarıdan baktığınız zaman temiz durabiliyor tırnak. Ama bunun altı gördüğünüz gibi böyle maden gibi katman katman hep parça parça. Onun için fazladan katmanları mutlaka almamız lazım. Şöyle ufak tefek şeyler önemli değil. Yaralı dokunun etrafını full açtım. Ee, iyicene kanattım yani. Kanattığın zaman oradaki ölü deriyi almış oluyorsun. İyicene bu şekilde kanatacağız. Şimdi ilacımızı sürüp ayağa saracağız. Dök.
Tamam, bırak.
Ha, banyo yapmış biraz. Var.
Ha, gördüğünüz gibi yara tamamen ortaya çıktı. Normal yeşili süreceğim. Elimde başka ilaçlar da var ama yeşil bu tür yaralarda daha güzel, daha çabuk çalışıyor. Getir ilacı.
Bak.
Bu değil ya.
Ha.
Böyle böyle lanet bir şey aldık. Yeşil olmadığı zaman da mavi bir jel bir boka yaradığı yok. Yani firması bunu bunu görüyorsa bu videoyu, bu, bu ilaç bir boka yaramıyor, haberiniz olsun. Yapmayın, bir daha üretmeyin. Hay, hayvanları boşu boşuna sürüyoruz, geri geliyor. Sürüyoruz, geri geliyor. Yani muadil bir, bir şey üreteceğim diye fırça ölmüş ya. Hayvanlar rahatladı. Tekme atmayı bıraktı. Az önce tırnağı gezerken depiniyordu.
Hepsi.
Bitti zaten. Yeni kutu açarız. Tamam, tut şunu.
Tut şunu. Tamam, tut şunu.
Tut. Tamam, orada. Şöyle pamuğu tırnak arasına da koyun, hayvan rahat etsin diye. Yoksa bandaj buranın ortasına oturuyor, burayı kesiyor. Onun için tırnak arasına mutlaka pamuğunuzu koyun. Bandajların bazıları yeşil, bazıları mavi, bazıları kırmızı. Onlar hiçbir şey fark etmiyor, tamamen renk. Bu tarafa gel. Şöyle üstten bir tane aldınız, ondan sonra tırnak arasından yarayı iyicene kapatacak şekilde. Eğer bu tarafta sorun yoksa boşuna bu tarafa sarmanıza gerek yok. Sökerken de rahatlık olur. Abi işlemimiz bu kadar. Şuraya da bak. Oğlum. Tamam, işlemimiz bu kadar. Hayvan da buradan kendini izliyor. Çıktı. Tamamdır. Hadi Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.